Arkadaşlar, Semih var ya, bana admin komutu verdi. Artık istediğim brainrot'u spamlayabilirim. Yani ben kendi brainrot'umu spamlayacağım. Semih bana onun spamladığı brainrot'ların komutunu verdi. Şu an bunu aldım. İstediğim şeyi spamlayabilirim. Artık çok mutluyum çünkü Semih bana verdi. Şimdi Strawberry Elephant spamlayacağım. Strawberry Elephant spamlamam için bu videoya 10 like gelirse Strawberry Elephant spamlayacağım. Bakalım ne gelecek. Umarım 6 7 çıkar. Oha, en iyisi çıktı. Evet arkadaşlar, şu an istediğim şey ekleyebiliyorum. Şu an yine spamladım. Geldi. Geldi. Böylece bunu spamlayabiliyorum. Şimdi buraya ne koymamız lazım? 1 milyon verleri satacağım. Mesela bu kadar Secret Brainrot'u satmak zorundayım. Çünkü 500 kan veriyor. Makineye koyacağım. Kötü olanları koyacağım. Bu arada benim server'ımın linkini veremem. Bu gizli bir server. Kendim yap. Bu server'ı ben kurdum. Bu sunucuyu ben kurdum yani. Sadece arkadaşlarım geliyor. Roblox'taki arkadaşlar. İşte bu blok, Lucky Block'u açan.
Kaç milyonluk bakayım. Bu güzel. Bunu satmıyorum. Çünkü ben 1 milyonun altında olanlarını satıyorum. Şimdi Secret Lucky Block spamlayayım. Bakın geldi. Aa, bir dakika. Tamam. Şimdi artık istediğim şeyi spamlayabilirim. Eğer videoya 5000 like gelirse Steal Brainrot'ta Secret Brainrot çekilişi yapacağım. 5000 like gelirse. Eğer gelmezse yapmam. Mesela bende bunlar var. Bende kantrilyon para var. Evet, bunu satmayacağım. Çünkü 1 milyon altında değil. Bunu vermeyeceğim. Bu zaten 1 milyon altında değil. Lost'taki blok spam diyeceğim. Arkadaşlar bağlantım kesildi de biraz sonra yaparım video. Görüşürüz.